Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Berat'la birlikte maç yapacağız. Brawl Stars'da güzel bir oyun olacak inşallah. Berat hemen savaşçı seçecek. Ben de nasıl ne yapsam, kimi seçsem? Ben Dynamike'la devam edeyim arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hazırımı verdim, o da verirse devam edeceğiz. Arkadaşlar Berat neden konuşamıyor? Berat'ın telefonunda sorun var. İletişim yapamıyoruz o yüzden. Berat'ın telefonu düzelince inşallah devam edeceğiz. Evet, hemen başladık. Şu uzaklardan vurayım. Of, iki takımda da Dynamike var. Onlarınki daha iyi sadece. Ah be, vuramadım. Berat gitsene Berat. Berat. Ne yapıyorsunuz ya? Saçma sapan oyunlar. Ben yine öldüm. Biraz oynalar, oynasalar biraz kazanırız biz her türlü de. Oynayamıyorlar. Berat kurtardı. Attırmayayım diyecektim. Vuramadı. Barbaros'taki attı attı attı. Neyse, ben şu hemen bombayı salacağım ortaya. Şöyle tık diye. Hadi be, kötü atmışım. Daha güzel atabilirdim bence. Berat attım, hadi Berat git. Berat al. Tamam, Berat da gitti bence burada. Dedim. Hayır, Dynamike'e ölme bak. O kötü olurdu. Dynamike ölürsen gidip. Hayır, kendi başına kaldı. Hemen çıktı. Al, aldınız, helal. Şurada bir yerde saklanmıyor değil mi bu? Saklanıyor gibi içimden birisi var da. Barbaros'a gidiyor. Paslı oynamıyorlar hiç. Hayır. Helal, füzeyi tuttuk ama golü yeme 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 yeme. Ve ilk kaybedişimiz. Evet.
Aha, görevi tamamlamışım. Çık dedi arkadaşım. Çıktık. Ve şeyi tamamladım ben. Hemen şuradan kötü. Kötü. Şuradan Edgar'ı alasım var. Para yüklemek istemiyorum. Ama bilmiyorum. Ne yapsam ki? Para yüklemek istemiyorum arkadaşlar. Nerede veriyor? yirmi ikide veriyor. Ben yirmi ikiye kadar kasar mıyım? Görevler var mı bayağı? Bayağı varmış. Bayağı varsa kasarım. Ben hazır vereceğim yine hemen. İnşallah bu sefer kazanırız arkadaşlar. Arkadaşlar kimler Brawl Stars oynuyor? Hesaplarınızın adları ne? Kaç karakteriniz var? Hepsini yazın arkadaşlar yorumlara. Evet. Bir dakika, Frank'in ismi yok mu? Frank'in ismi yok. Nasıl bir adı? Tamam, vurmadı bilerek sanki. Bombası aldım, olmadı. Berat at, Berat, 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 Berat. Paslaşarak. Her yerden golü düşünme Berat. Helal, iyi hareket. Attın mı? Aferin sana Berat. İyi attın. Şimdi şuraya bombayı saldım. Uf, çok kötü, hepsi gitti. Ha, şuraya bombayı salsam. Şuraya da bir tane atsam. Şuraya da bir tane saldım. Uf, tuttum. Tuttum. Evet arkadaşlar, bu maç hani neden ben hiç konuşmadım bu maç anlamadım ama neyse arkadaşlar. Bir görev daha tamamlandı. Görevleri de yaparsam kulüp görevleri var. Şunu bir on level yapsak başka bir karakterlerle de oynamak istiyorum arkadaşlar. Hemen tekrar dedik hepimiz. Hmm. Hiçbirimizde level yok arkadaşlar. Nasıl? Ben şöyle ben ortaya atacağım, böyle sallayacağım biraz.
Ben de atayım şöyle tık. Güzel hareket miydi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Aa, canım çok güzel. Şuradan attım. Of. Orayı yedi hep o. Benim vuruş şeklim. Yedi orayı. Şuraya şu şöyle vurdum vurdum. Ultiyi de attım. Ah be. Girmedi. Ve attım. Bitti. Şimdi kaç level oluyoruz? Oluyor muyuz? Level kasıyor mu? Ve yes. on level. Çıkalım hemen biz de. on level olduk. Süper Ender dedi. Yok, çıkmıyor. Bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Eminim şey verecektir. Güç puanı. Aa, mücevher verdi. İnanamıyorum. Destansiya çıktık. Lütfen güzel bir şey çıksın arkadaşlar. Lütfen. Bastım. Jeton katlayıcı. Neyse, iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Şu yetmiş şeyi de alıyorum. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.